Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir bilgisayardan ilk videomuzu çekiyorum. Yani bu videoyu biraz eğlenceli gibi buldum bu oyunu. O yüzden çekeyim dedim. Battlefield çekerim arkadaşlar. Birçok oyun yükledim. Buradan hemen oyna diyelim. Çevrim dışı. Buradan arkadaşlar ilk kafes dövüşümüzü seçelim. Oyun başlat. Kolaydan başlayalım. Oyun başlat. Arkadaşlar şurada da oyunun ismi çıkıyor. Hemen buraya dönelim. Klavyemiz. Bir tane yedik. Bir tane daha yedik. Heh. Bu arkadaşlar hem yumruklarımızın yönlerini ayarlayabiliyoruz. WASD ile ileri geri falan arkadaşlar, onlarla da şut falan çekebiliyoruz. Ama ben bir yandan işte telefonu tut falan pişman derken şutun yönlerini seçmiyorum. Yani şans adama değerse. Arkadaşlar bunun serisi gelmesi istiyorsanız videoma süper bir like atabilirsiniz. Yoruma yazabilirsiniz. Hocam biz enseye bir tane patlattım. Kolay oynanabilen bir oyun. Yere düştüm. Canım 85, adamın canı 4. Yani nasıl bir dövdüysek. Ve hemencik bitmiyor arkadaşlar. Bunun daha zoru geliyor tekrardan. Canlanıyor. Bunun gibi. Arkadaşlar bu arada bilgisayar ne bilgisayar donuyor arkadaşlar, ne video donuyor. Oyun kendisi böyle. Neden böyle ben de bilmiyorum.
Kafasına yumruk, kafasına yumruk. Kaldı. He. Adam bir tane tekme attı, bir tane yumruk attı. Adamı dövüyoruz. Evet arkadaşlar, videoma süper bir like atıp abone olup bildirim yani zil tuşunu açmayı unutmayınız. Ben burada bütün tuşlarla savaş yaparken siz de kısacık bir videoya like atabilirsiniz. Bir yandan elimde tutmak, bir yandan oynamak zor yani, imkansız gibi. Dövülüyoruz galiba. Delirdim. Gene dövülüyoruz. Bu arada arkadaşlar yumruklarımı ileri geri sağ sol tuşlarıyla yapıyorum. Tekme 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 tekme. Apangat. Apangat çek, çenesi kırılsın. Klavye geberdi. O sağ kroşe sol kroşe tekme o tutturdu. İkili combo, üçlü combo, 9 engelle. O tutturdu bayağı bizi şu an. Lan beni bir sal, beni bir sal. Arkadaşlar deneme amaçlı oynadık. Öldük galiba. Lan yanlış tuşa basıyordum. Öcü böcü. <laughs> Karakterimin tipine bak. Hareket. Mahine. Evet arkadaşlar. Biraz yaklaştırayım. Şu anda rekabette gidiyor. Ama bana oturtturdu. Evet, o bana oturtturmuş. O öldür. Belki öldürürüm. Buradan döndürürsem ama o tutturdu. Buradan döndürürsem ne güzel olur. Atıldım. Atıl kurt. <laughs> Evet arkadaşlar, kafasına kafasına yumruk. O tutturdu. Hala ölmemişim. Oy. Evet arkadaşlar, oyunumuzun ismi tekrar gösteriyorum. Böyle bir oyun. Farem yana geçemiyor mu lan benim? Fare yok mu? Neyse. Böyle bir oyun arkadaşlar. Süre mi bitiyor lan oyundaki? Süre bitiyor. Şah. Oha lan. O kadar sert basıyorum. Adam ölmüyor. Düştü aşağı. Karnını ez, karnını ez. Tekme hangisiydi? Ya. 3 4 combo. Hasar verme yere 2 combo. Oy. Evet arkadaşlar. Adama nasıl döneceğim ben? Es.
Evet arkadaşlar, şu anda çektik tekmemizi. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kazanan mı? Ha, bir iki kez adamı yendik ondandır. Bu arada hala oynattığımız halde şey yapabiliyoruz. Buradan ana menü diyelim. Oyna. Çevrim dışı. Bu kez arkadaşlar bu futbol sahası. Bunu seç. Oyun başlat. İnşallah becermişimdir. Evet arkadaşlar. Bunlar ne? Hiç bilgim yok. Basketbol sahasına mı geldik? Çok fazla oyun sesi var. Azıcık kısalım. Kısarken bir iki tekme yemişiz. Tamamdır. Oyuncu karşı taraf Haaland'a şu an çok benziyor. Saçı bağlamış. Haaland Junior. <laughs> O bir tane oturtturdu. Evet. Uzaktan tekme atıyor. Evet, tekme atmayı öğrendim. <laughs> Tekme, yumruk yumruk. 25 yere serme. Adamın saçı kızardı arkadaşlar. Tekme, yumruk. Evet arkadaşlar. O bize oturtturdu, ne yaptı? Adamın eli kanıyor. Ne yaptın? Oy.
Evet arkadaşlar. Rakip tekrar geldi. O geri gelmez. Hıncı bizden çıkartıyor şu an. Canım 50, onunki şey o, tamam o tuttururuz. Hop hop.
Yapay zeka
Sert bir yumruk attı.
yaldızı
Oo, kafaya yedik. Kafamız koptu galiba.
bebeleri
Evet arkadaşlar.
bebeleri takacağım.
Biz bir atsak, combo yapsak geberecek rakip de.
Ne olmuş ki?
Onu nereden alacağım?
Ben yazacağım. Yazılım yazacağım.
Yazacağım mı?
Adam blok yapmasını nereden biliyor
Alacağım mı?
Yazacağım.
ya?
Gidip takacağız sonra.
Hop, karnına yedi o tekmeyi.
Tamam, onu nereden alacağım diyorum.
Bizi nasıl gebertti? Neyse.
İnternetten çekeceğim.
Evet arkadaşlar. Öldük mü galiba?
Dur şimdi.
Ay, geri geldik.
Ne kadar yetkisi varmış onun?
Bayağı var. Var, evet, hepsi. Altyapı şeylerini, cam,
Yerini bulan
hepsi hepsi.
kaç paraymış o?
Oo.
Para değil, internette kodunu yazacağım, yazılımını.
Ama sen durmadan öyle kaçıp ben kalkınca tekme atarsan
Makinesi mi? Onun
Tamam,
ben nasıl sana
neresi mi nesi?
makineye flash bellek takacağım.
yumruk atacağım ki? Bir sal beni.
O takılır mı ki sen gördün mü?
Kardeşim beni bir salabilir misin?
Ben hepsi burada da kimde gördüm? Bebelerin makine ben bebeleri görmedim.
Şu an yeniliyoruz galiba.
Buradaki makineyi biliyor musun?
Bir tane oturtturdum.
Abi Bülent, bendekine bakmadım.
Şimdi combo
Ama
Oğlum bak
kaçıyor.
yoksa çok rahat, çok iyi olur.
Kaçarak oynuyor. Neyse. Canını 52'ye düşürmüşüm. 50-50 galiba. Yo, 57 benimki. Ben de kaçıyorum. Heh. Evet arkadaşlar. Şu anda adam beni havada vurdu. O yedim. Beni bir salsa. Adam ne yapıyor? Ben buradayım. Vuramadım ki. Ben futbol sahasını seçmiştim ama basketbol sahası var burada. Neyse. Mouse'umuz burada. Halat burada.
Kaç dakika kaldı Muhammed?
Adam hemen yere düştü lan. Kazanan bu. Neyse. Şu tipe bir el daha oynuyoruz. Bir kez bunu yapabilirim.
Orada bir yatmış aslanlar karşısında domuz kabak üstüne aşağı inen bir canavar var.
Evet.
Ayak izi.
<clears throat>
Gördüğünden hayran.
Evet.
Ya. O çok oraya yapmış.
Menüden diyor burada. Rakibimiz gene aynı rakip galiba. Şöyle elimizi alıştıralım bir iki. Çok ses var gene. Neyse.
Bak şuradan ne anlıyor bak yatmış aslan gibi. Karşısında bir canavar.
Adam uçtu, ben de üzerine uçtum. Kalkma. <laughs>
Neye benziyor?
Öl öl, geber. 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 O tutturdu bir tane. Ben nasıl tutuyorum şu an? Geber. <laughs> Senin kafana kafana vuracağım. Kafana kafana vuracağım. Uç.
Diyor dedi. Şöyle diyor. Elini çekmişsin eşeğe benziyor.
O yere yapıştık. Canımız 79, 12'yi göremiyorum. 76, 75. 12.
Neye benziyor?
Bir tane. Yerde tekme atmayı öğrenseydim o tuttur gebertecektim onu. İşte yere yatırdıktan sonra bir iki deniyorum da olmuyor. Öğrenmek lazım. Can 66, benimki 68 derken.
Ya göremedim de. Tam üstünde çıktı.
O karnına bir oturturdum, adam yere düştü. Acaba tekmeyle bunu aynı anda basacak. Yanlış tuşa bastık galiba. Yerde gebertmesin bizi.
Ne göremedim mi?
Oy, ben mi onu yere sardım? Evet sarmışım. Canı 39'a inmiş.
Yok lan.
Karnına tuş diye bir ses geldi.
Gebesinde.
Ben niye üzerine yattım adamı yanlışlıkla? Adam ezildi, pepsi oldu. Oy. Oyun arkadaşlar.
Oyun böyle oluyor yani. Kasmalık bir durum yok. O bana o tutturdu. Benimki 12 32, benimki 52.
Başka bir şey var.
Combo, combo, combo. Combo. Bir daha combo. Yerde tekme şu. Aha da bu öğrendim.
Sırtında çukur olan hayvan
İleri. Evet arkadaşlar, ileriyle sağ yönünü aynı anda yapınca yerde tekme atabiliyoruz ama yerde garip bir şekilde blok
deve mi?
Ha, deve.
yapıyor.
Devenin
Canı 4 yani.
boynu
Bir o tutturdum.
Ama öküz var öküz.
Şu an mavi kan çıkıyor. Nasıl bir kan? Tekrar geldi.
Boynuzları var.
Şu an 1-0 gibi diyebiliriz. Oo. Evet arkadaşlar, kalktık. Şöyle sen kime şekil şukul yapıyorsun dedik.
İyice bak bu.
Tekmemizi atmaya çalışıyoruz. Bir o tutturdu. O tutturduk.
Kız yaptın mı?
Ya biz nasıl tekme atamadık orada ya? Şöyle. Delirttiniz lan beni. <laughs> Adam üzerine çiğniyorum, eziyor. Adam öldü. Tekme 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 tekme. Ez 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 ez. Bu nasıl bir blok sistemi? Canım 33, 12, 68. Tamam, düşürüm ben. Yumruğa bir geçsek geberecek. O benimki 28'e düştü. Çok kötü şu an. Süre içinde ölmezsem 1-0 kalıyoruz hala. Yalnız 19. Bir dakika 15 saniyemiz kalmış. Maçın bitmesi yani bu maçın. Biz ona ilk önce tekme attık ya. Delirttiniz lan beni. <laughs> Çıldırdım şu an. Kaç kere blok yaptı adam. Oo, durdu. Kaçtı kaçtı, doğru anda tutturdu. Durum 1-1. Maçın bitmesine kalmış 46 saniye. Kim kimi yiyorsa yani. Nasıl düştük hemen yere? Kalk kalk kalk. Daha çok adam döveceğiz. Karnına tekme, karnına tekme. 31 30 saniyede bitirmemiz lazım.
Taklalar atıyorum adamın üzerinde öldürerek. <laughs> Hocam süre bittiği için en az cana sahip olan kişiyi kaybetti saysak. Oyun hata mı verdi lan? Benim mouse'um nerede? Ve kazanan biliriz. En fazla can adamın gittiği için kazanmışız.
Anladın mı?
Mouse nerede?
Onları bir şey
Mouse'u göremiyorum. Anam ölü.
Dört taneydi zaten.
Anam ölü.
Hepsi bir kayası.
Arkadaşlar tipimiz geldi. Tipimizin ismi Mahmut olsun. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hepinize buradan bye bye.